Herkese merhabalar. Pazar günündeyiz. Bu hafta üç tane halka arz açıklandı. Dolayısıyla hareketli bir hafta bizi bekliyor diyebiliriz halka arzcılar açısından. İlk e, videomuz EKOS Teknoloji ve Elektrik şirketiyle ilgili mini bir Astor'a benzeyen şirket diyebiliriz. Çünkü trafo, anahtarlama, elektriksel çözümler vesaire bu gibi işlerle ilgileniyorlar. İhracatı var, yurt dışında fabrikaları var. Türkiye'de yeterince fabrikaları var gibi duruyor ve son yıllarda ciddi yatırımlar yapmış bir firma. Dolayısıyla ilk olarak bundan başlamak istedim. Şöyle kendimi küçülteyim. Hızlıca yasal uyarı gösterdikten sonra Ekos'un sitesine gidelim arkadaşlar. Burada alsat tavsiyesi vermeyeceğiz. Yatırım danışmanlığı kapsamında bir video yapmıyoruz. Burada şirketi kabaca analiz edeceğiz. Amacımız şirketi tanımaktır. Halka arz açısından bilgileri sizlere sunmaktır arkadaşlar. Yatırım kararı verecekseniz kendi beklentilerinize göre vermeniz gerekiyor dedikten sonra hızlıca sitesine gidelim. Şimdi EKOS Elektrik dediğimiz zaman ana sayfasına girdiğimizde e, burada fabrikasını vesaire tanıtımlarını görebiliyorsunuz. Aşağı doğru indirdiğinizde bakın dört yüz tane çalışanı var. dört yüzden fazla. otuz dört ülkeye ihracat yapıyorlar. üç kıtada beş ayrı yerleşkede üretim tesisi, proje ve satış ofisleri var. Burası gayet güzel. Yurt dışında fabrikası olmasını ben gayet beğendim. E, yıllık yedi binden fazla hücre e, üretim kapasitesi var. Ne işler yapıyor derseniz işte orta gerilim anahtarlama ekipmanları. En çok para kazandığı yer burasıydı. Astor'la karşılaştırdığımızda ASTOR daha çok dağıtım transformatörlerinden kazanıyor. Bunlar orta gerilim anahtarlama ekipmanlarından kazanıyor. En son Astor'u incelediğimizde bilirsiniz ki hem dağıtım transformatörlerinde hem orta gerilim anahtarlama ekipmanlarında e, full kapasite çalışıyor. Dolayısıyla burada yeterince talep var. Bu şirkette rahatlıkla işlerini yapabiliyor gibi duruyor. Sadece yurt içi bile rahatlıkla şirkete yetiyor gibi duruyor. Onun dışında monoblok, beton köşkleri var. Koruma kumanda otomasyon sistemleri var. Anahtar teslim projelerde yapıyorlar. Mobil yine trafoları var. Ee, onun dışında General Electric'in de distribütörlüğünü yapıyorlar. Burası da gayet benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle şimdi şirketin istiyorsanız e, kabaca bir diğer altındaki şirketlerine bakalım. Nerelerde ne var diye. Özellikle Kocaeli'de görüyorsunuz EKOS Teknoloji Merkezi var. Balıkesir'de EKOS Mobility var. Onun dışında aşağı iniyorum. Bakın Cezayir'de e, bir tane fabrikası var. Fabrika değil aslında burası bir satış merkezi gibi düşünebilirsiniz. Burada özellikle Portekiz'de arkadaşlar fabrikası var. Yine Senegal'de de satış merkezi var. Buralarda hem yurt dışı ihracat işlemlerini yürütüyorlar. Portekiz'de özellikle anahtarlama çözümleri üretiyorlar. Burası da gayet güzel. Şöyle üretim faaliyetlerine gelirseniz buraları ayrıntılı okuyabilirsiniz. Hani şöyle bir ne faaliyetler gösteriyorlar. Mesela bakın General Electric e, distribütörlüğü de burada yapıyorlar. Çeşitli trafo ve elektrik e, tesisleri için burada çeşitli e, yurt dışına ithal edilen malzemelerin distribütörlüğünü de yapabiliyorlar. Dolayısıyla ben kabaca şöyle ilk görüntüde şirketin faaliyetlerini beğendim. Özellikle trend bir e, sektör, hem elektrik hem teknoloji. E, dolayısıyla bu halka arz sonrası güzel geçecektir diye düşünüyorum bu şirket açısından. Ama bakalım gelin şirketin finansalları vesaire nasılmış onlarla bir inceleyelim. Şimdi EKOS Teknoloji Elektrik Şirketi normalde iki yüz yirmi milyon sermayesi var.
Yeni sermayesi iki yüz seksen milyona çıkacak ve altmış milyon bedelden lot dağıtılacak on iki nokta yetmiş yedi T L'den. Gördüğünüz gibi ortak satış yok. Ortak satış olmaması bu şirket için ciddi e, avantaj. Çünkü paranın tamamı kasaya kalıyor. Diğer bu haftaki halka arzlarda ortak satışlarda gördüğünüz gibi var. Hem de yüksek miktarda ortak satışı olduğunda görebiliyorsunuz. Dolayısıyla EKOS Teknoloji'nin ortak satışı olması pozitif diyebiliriz. EKOS koduyla işlem görmesi bekleniyor. Deniz Yatırım liderliğinde halka arz edecek on beş on altı Kasım tarihlerinde talep toplaması var. altmış milyon bedelliden tamamen şirketin kasasına kalacak. Burada yedi yüz altmış altı milyon halka arz büyüklüğü var. Orta ölçekte bir halka arz diyebiliriz. Diğer bir güzellik tamamen eşit dağıtım var. Yani kurumsala ayrılmamış. Dolayısıyla buradaki yedi yüz altmış altı milyon kabaca şöyle bir dört milyon kişi katılsa yaklaşık yüz elli iki yüz lira civarı e, lot alma şansınız var. Burası da yaklaşık on iki on üç lot dağıtılabilir diye düşünüyorum. E, hisse alır gibi başvurabiliyorsunuz. T bir T iki ile katılabiliyorsunuz. Tüm kurumlardan da katılım oluyor. Özellikle de saat on ile on üç otuz arasında bunlara talep yapılıyor arkadaşlar birçok aracı kurumdan. Halka açıklık oranı bu halka arz sonrasında yirmi bir kırk üç olacak. İskonto oranı Deniz Yatırımı'nın yaptığı fiyat tespit raporunda yüzde yirmi olarak belirlenmiş. Katılım finans ilkelerinde uygun olduğunu söylemişler. Burası da gayet güzel arkadaşlar. Şöyle fiyat tespitin kabaca özetine baktığımda bakın indirgenmiş nakit akımları analizi var. Şirketin değeri beş milyon T L çıkıyor buradan. yüzde kırk ağırlıkla almışlar. Onun dışında çarpan analizi ve yurt içi benzer şirketler demişler. Burası F D, F O K ve F K ile hesaplanıyor gördüğünüz gibi. Şirketin değeri iki nokta yedi ve iki nokta iki milyon sırasıyla bunlara göre bulunmuş. Tabii ki burada bariz bir fark olduğunu görebiliyorsunuz. Çarpan analiziyle indirgenmiş nakit akımları analizinde. E bunun en büyük sebebi de bu şirketin özellikle ciddi yatırımları var. Bunlar devreye girince nakit akımları hızlı bir şekilde artacak ilerleyen yıllarda. Onun dışında çarpan analizi tarafına baktığım zaman bu şirketi karşılaştırıldığı şirketler işte genellikle bizdeki elektrik firmaları ve birçoğunun çarpanları çok yüksek. Yani piyasa değeri defter değeri otuz, F K'ları işte otuzlarda. E şimdi burada F K ve F D FAVÖK karşılaştığınız zaman şirketin değerinin buradan düşük çıkması gayet normal. E dolayısıyla burada on beş nokta doksan yedi T L gibi bir değerleme yapmışlar. yüzde yirmi iskonto ile halka arz etmeye karar vermişler ve şirket on iki nokta yetmiş yedi T L'den e, halka arz edilecek. Gördüğünüz gibi tüm kurumlardan katılabiliyorsunuz. Birincil piyasada hisse alır gibi hisse ekranınıza ekleyip oradan talebinizi girmeniz gerekiyor. E, taahhütlere geldiğimizde bir yıl sermaye artırımı yok, bir yıl ortak satış yok, fiyat istikrarı planlanmaktadır demişler. Genellikle diğer halka arzlarda gördüğümüz taahhütler var. Şimdi bizim için bu şirkette en önemli olan yer bence fon kullanımı. Çünkü halihazırda son üç dört yılda ciddi yatırımlar yapmış, devam eden yatırımlar olan bir firma ve gelecekte hani bu sektör açısından son önümüzdeki beş on yıl çok çok önemli. Rekabet fazla. Dolayısıyla ciddi yatırımları olması lazım. Şöyle bir okuduğumuzda Balıkesir'de bulunan mevcut tesislerde diyor. Yani ana fabrika, Balıkesir iki ve Balıkesir üç fabrikası. üç tane fabrikada kapasite verimlilik artışına yönelik yatırımlar demiş. yüzde on beş yirmi beş ayırmışlar. Trafo fabrikası yatırımının tamamlanması ve ilave üretim hattı yatırımı. Şimdi bence en önemli yatırım aslında burası. Yani burası yüzde beş on ayrılmış gibi görünüyor ama Ne dedik? E, ASTOR dağıtım transformatörleri işinden ciddi para kazanıyor. E, yüzde yüz de orada kapasiteyle çalışıyor ve ciddi bir talep var. İhracatını da o yönde yapıyor. Burası da aslında trafo fabrikası yaparak burada dağıtım transformatörleri işlerine girmek istiyorlar. iki bin yirmi dördün ikinci yarısında muhtemelen e, yavaş yavaş orada devreye girmeye başlayacak. iki bin yirmi beşte de bilançolarla muhtemelen yansımasını görebiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki trafo fabrikasının yapılması yeni bir aslında alana da e, şirket açısından geçiş yapılmış olacak. Ve dolayısıyla oradan da ciddi bir kar etme potansiyeli var. İki nolu yatırım bence çok çok önemli. Onun dışında enerji depolama ve e-house, yani kompakt enerji dağıtım merkezi, üretim tesisi ve yeni üretim yatırımları. Tabii ki burası da çok önemli bir yatırım. Özellikle burada yenilenebilir enerji şirketlerine ve yenilenebilir enerji e, sektöründe faaliyet gösteren firmalara burada enerji depolama ürünleri satma ihtimali ortaya çıkacak. Burası da gayet güzel. Buranın yatırımı henüz devam ediyor. Hatta burası daha başlangıç aşamasında, çok çok yeni. E, muhtemelen iki üç yıl içerisinde belki burayla ilgili haberler de görebiliriz. Elektrikli şarj araç istasyonu yatırım hizmeti demişler. Birçok firma artık zaten bu işe giriyor. İşletme sermayesinin güçlendirilmesine ciddi bir kaynak ayırmışlar. Onun dışında e, ihracat potansiyelinin yükseltilmesi için e, burada belli bir kaynak da ayırmışlar. Şimdi buradan ayrıntılarını da zaten okuyacağız. Onun dışında GES, RES ve yenilenebilir enerji santrali yapmak istiyorlar arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman e, birinci özelliğimiz bakın Balıkesir'de bulunan mevcut te- tesislerde kapasite verimlilik artışına yönelik yatırımlar demişler. Şimdi burada özellikle e, elinde bulunan mevcut tesiste farklı sistemler getirerek buranın verimliliğini artırmak aslında. Ama asıl amaç bu. Onun dışında ikinci trafo fabrikası yatırımında bir okuduğumuzda burada halka arzdan gelecek fonla bakın iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde devreye alınması planladığı trafo fabrikasının ilk faz yatırımı. Yani bu tamamlansa bile ilk faz, ondan sonra muhtemelen buranın kapasitesinin artırılması ve devamı gelecektir. Ve burada bence çok çok önemli olacak şirketin geleceği için. Çünkü birazdan size buranın ne kadar kar beklentini de söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi enerji depolama ve e-house yatırımları demişler. Şimdi burası da aslında yeri belli. Bakın tahsis edilen bedelli öz kaynaklarla karşıladığı Balıkesir O S P'deki bir arazide. Yani arsa belli, yenilenebilir enerji projeleri için tasarlanan işler belli. Ve burada fabrika yatırımı yapmayı planlıyor. Yani birçok şey artık planlanmış ve yavaş yavaş yatırımına başlayacaklar muhtemelen. Buranın da belki haberleri e, şu trafo yatırım fabrikası açıldıktan sonra hemen ardına gelecektir. E, burada da e, birçok makine, ekipman, kalıp, enerji depolama çözümleri, izolasyon güç, gerilim seviyesinde çeşitli arz eden anahtarlama ekipmanları yatırımı. Yani burası aslında enerji depolamayla ilgili daha çok olacak. Yine anahtar ekipman yatırımı da burada olacak. Şirket en büyük parayı şu an anahtarlama ekipmanlarından kazanıyor. Bunu da belirtelim. Elektrikli araç şarj istasyonu iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde elli adet şarj istasyonu devreye alınması hedeflenmektedir demişler. Hani burası ilk başta e, durumun nasıl gideceğini bilmediğimiz için o tarafta çok önemli yatırım olmayabilir. Burayı takip edeceğiz. Ne kadar büyütecekler, o tarafa ne kadar ağırlık verecekler. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi yüzde yirmi beş otuz ayırıyorlar. Aşağıda geldiğimizde ihracat potansiyeli yükseltilmesi. Özellikle burada Amerika kıtasına da ihracat yapmak istediklerini belirtmişler. Orada faaliyet göstermek istiyorlar. Şimdi üç kıtada zaten yapıyorlar.
Avrupa'da, bizim tarafta Asya'da, onun dışında Afrika'da. E şimdi e, Amerika kıtasına gitmek için oraya da belli bir e, para ayırmışlar. Orada artık ne yapacaklar çok fazla bilmiyoruz. Belki yeni yatırımlar yapıldıktan sonra oradaki ürünler Amerika'ya ihraç edilebilecek ürünlerse o tarafta da e, işlemler yapacaklar diyebiliriz. Onun dışında burada yine yenilenebilir enerji santral yatırımları var. Ana binasının üzerinde zaten güneş enerji santrali var şirketin. Onun dışında burada çeşitli hem depolama tesisli hem rüzgar hem de güneş enerjisi gördüğünüz gibi başvurular yapılmış arkadaşlar. Buradan haber bekleniyor. Uygun bulunur ve lisans verilirse belki buralarında devreye alınmasıyla şirket en azından kendi enerjisini rahatlıkla kullanabilecek, fazlasını da satabilme durumu olacak arkadaşlar. Şimdi şirketin sahiplerine baktığımızda Tarık Can Akbaş ve Tunağan Akbaş'ın yüzde elli yüzde elli oranda sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii halka açıldıktan sonra yüzde yirmi bir nokta dördü de borsaya kote olmuş olacak şirketin. Şimdi bağlı ortaklarına baktığımız zaman bakın az önce söylemiştik. EKOS Mobilite burada şarj ağı işletmeciliği yapmak için aslında burada e, bu şirket bulunuyor. Onun dışında EKOS Senegal, Senegal ve Batı Afrika ülkelerine satış ve mühendislik hizmeti. Yani orada anahtar teslim bir proje var. E, onun ihalesine katılıyor EKOS Senegal. E, sonra bu şirket gidiyor. Bu EKOS Senegal üzerinden işlemleri tamamlıyor diyebiliriz. Yine EKOS Cezayir. Burada da bakın anahtar teslim projeler, mühendislik, montaj ve devreye alma hizmetleri veriyorlar. EKOS Portekiz. Burası özellikle çok önemli bence çünkü burada direkt fabrika var. E, pano üretimi ve O G orta gerilim anahtarlama ekipmanları üretimi yapıyorlar. Yani yurt dışında bir fabrikası olup orayı işletmeleri bu şirket için bence gayet güzel arkadaşlar. Onun dışında yine EKOS Hollanda var. Burada da Avrupa'daki muhtemelen işte şeyleri bir araya toplamak için e, ihracatı tek elden yönetmek için kurulmuş bir şirket diyebiliriz. Şimdi genel bilgilerine baktığımızda şirketin ne dedik? Ana fabrikası var. Balıkesir iki, Balıkesir üç var. E üstünde bir tane daha O S B'de enerji depolama için fabrika yatırımı yapıyorlar. Bunun dışında Portekiz'de de iki bin yirmi üç yılında devreye giren bir Portekiz fabrikası var. Özellikle baktığımız zaman şu an e, organik bir büyümede şirkette görüyoruz. Personel sayısı şu an dört yüz bir olduğu görülüyor. iki bin yirmi yılında ben baktım iki yüz elli gibi personeli vardı. Yani burada personel sayısında ciddi bir artış olmuş. Burası da aslında büyümeyi gösteren bir e, benim için ölçektir arkadaşlar. Şimdi ürün gruplarına baktığımız zaman özellikle orta gerilim, hava yalıtımlı hücreler, gaz yalıtımlı hücreler, sabit mobil kompakt trafo merkezleri, metal bölmeli hücreler, orta gerilim gaz yalıtımlı yük ayırıcılar, onun dışında alçak gerilim, kumanda, dağıtım panoları vesaire, orta gerilim kesiciler, yüksek gerilim anahtarlama sistemleri. Aslında bunların birçoğunu ASTOR da yapabiliyor ama Astor'un yaptığı bazı şeyleri bu firma yapamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla Astor'a göre e, biraz daha geride olan bir şirket. E, tabii ki oraya göre de hem öz sermayesi e, hem faaliyetler olarak çok çok küçük. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Burada özellikle bakın arkadaşlar e, üretim kapasitelerini de yazmışlar. Hani burada aylık üç tane sabit ve mobil kompakt trafo merkezi üretebiliyor. altı yüz adet orta gerilim hava yalıtımlı hücre üretebiliyor. yüz adet alçak gerilim koruma kontrol kumanda dağıtım panosu üretiyor. yüz doksan bir adet orta gerilim kesici e, ve üç adet anahtarlama sistemi üretebiliyor.
Bu işleri bilen arkadaşlar bunun ne kadar büyük bir miktarda üretim olduğunu belki anlayabilirler. Ee, çok fazla Astor'la vesaire karşılaştırsak daha çok e, bilgi edinebiliriz aslında ama vaktimiz o kadar yok arkadaşlar. Şimdi burada fabrikalara göre üretim yapılan şeyleri vermişler. Zaten kabaca bunlardan bahsettik. Onun dışında dedik ticari mal satışları yapabiliyorlar. Bakın burada General Electric fabrikasının e, firmasının şebeke otomasyonu varlık yönetimi alanındaki yazılım ve donanım ürün sistemlerinin e, Cezayir ve Türkiye için arkadaşlar distribütörlüğünü yapıyorlar. Burası da önemli bir gelir kaynağı olabilir. Her ne kadar vardır bilmiyorum ama e, böyle bir distribütör faaliyette bulunmaları da hoşuma gitti benim. Onun için anahtar teslim projeler acaba yapan bir firma mı düşündüğümüzde burası anahtar teslim projelerde yapıyor ama gelirinin daha önce büyük kısmı anahtar teslim projeden gelirken şu an için çok fazla oraya e, hasılat dağılımına baktığımız zaman pay düşmüyor arkadaşlar. Yani burası gitgide gerilemiş. Muhtemelen hem rekabetten ötürü hem bu iş alanında belki diğer alanlarda şirket büyümek istemiş diye düşündüm ben. Mobil trafo merkezleri ve otomasyon sistemleri de var arkadaşlar yaptığı faaliyetler arasında. Şimdi Ekos'un sektör ve pazardaki avantajları. Özellikle bunun en avantajlı durumu gaz yalıtımlı primer hücre grubunda ilk yerli üretici konumunda olması ve yerli bir rakibinin bulunmuyor olması. Bakın burası çok önemli. Mesela Astor'da neydi? Yağlı büyük boy e, dev trafolar. Tekeldi e, özellikle iç pazarda. Bu şirkette yine yerli bir rakibi e, en azından gaz yalıtımlı primer hücre grubunda bulunmuyor arkadaşlar. Burası da aslında bu şirketin en önemli avantajı diyebiliriz. Onun dışında e, çok bariz bir burada avantaj var mı diye bakıyorum. Şöyle maliyet avantajı vesaire demişler. Bazı yarı mamulleri kendi içerisinde üretebiliyor. Otomasyon dijitalizasyon konusunda köklü bir şirket General Electric'le işbirliği yapması avantaj getiriyormuş. Onun dışında bildiğimiz gibi yurt dışına bağımlılık var bu şirkette. Çünkü ham maddeler yurt dışından geliyor. Burası sıkıntılı, stok tutma ihtiyacı oluyor. Döviz hareketleri de bu firmayı yine etkileyecektir. İşletme sermayesi ihtiyacını artıracaktır. Özellikle ne dedik? Bu sektörde rekabet var. Özellikle mesela anahtar teslim proje işi yapan borsaya kote bildiğimiz sadece bir sürü şirket var. Dolayısıyla burada hem uluslararası hem yerli pazarlarda mutlaka rekabet vardır diye düşünmeniz lazım. Özellikle projelerin tahsilat sürelerinin etkilenmesi ve burası da birazcık T İ H'a vesaire de çalışabiliyor. Enerji piyasalarını biliyorsunuz sürekli düzenlemeler vesaire oluyor. E sözleşmeyle iş yapılıyor. Paralar geç gelebiliyor. Bu şekilde dezavantajlar oluyor. Diğer şirketlerde bu durumlar var zaten. Şöyle baktığımız zaman hasılat ve ihracat. Az önce ne demiştim? Bakın orta gerilim anahtarlama ürünleri bu şirketin en önemli aslında büyüdüğü alan. Şöyle baktığımız zaman bakın iki bin yirmi yılında burası yüzde on sekiz yer tutarken şu an yüz yetmiş beş milyon hasılat yapıyor. yüzde elli civarında orta gerilim anahtarlama ürünlerinden. Ve buraya da ciddi derecede talep var. E, muhtemelen burayı büyütürlerse buradan büyümeye firma devam edecektir. Onun dışında anahtar teslim projeler, bakın eskiden anahtar teslim projeleri çok yaparken yani yüzde elli bir oranla anahtar teslim projelerine hasılat yaparken bu firma yüzde ona kadar gerilemiş. Muhtemelen bu taraftan çok fazla büyümek istemiyor olabilirler diye düşündüm bu firma için. Onun dışında müşteri gruplarına baktığımızda burada T İ H, elektrik dağıtım şirketleri, bağımsız enerji üretim vesaire vesaire demişler. Burayı alma amacım aslında ihracat miktarını şirketin göstermek içindi.
Şimdi iki bin yirmi yılına gittiğimizde yüzde altmış altı ihracat olan firmanın gitgide ihracatının azaldığını ve yüzde on dokuza düştüğünü görüyoruz. Ama buradaki esas sebep iç pazarda gerçekten ciddi derecede talep var. Çok fazla ihracat yapmaya belki firmanın ihtiyacı yoktur. E dolayısıyla ihracat gitgide azalmış ama ilerleyen yıllarda hani iç pazarda uygunluğa ulaşırsa ihracat yapma potansiyeli de var. Çünkü hali hazırda eskiden zaten ihracat yapan bir firmaymış. E Portekiz'de var, Cezayir'de var, Afrika'da var. Belki Amerika'ya da ilerleyen yıllarda gidecekler. Dolayısıyla ihracat tarafı güçlü olabilir ilerleyen yıllarda diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle burada dağıtım transformatörleri konusunu almak istedim. Burayı bir okuyun. Özellikle iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğinden itibaren bakın dağıtım transformatörü ürün sevkiyatına başlanması diyor. Yani burada şimdi iki bin yirmi dört hadi iki bin yirmi beşte belki e, ek yatırımlar yapıldı. Burası tam devreye girdi. Bilançolara yansımaya başlayacak. Deniz Yatırım'ın gelecek projeksiyonuna baktığım zaman şu benim çok çok dikkatimi çekti. Özellikle bakın burada dağıtım transformatörleri ve enerji depolama işine baktığımız zaman buranın iki bin yirmi dört yılından itibaren dağıtım transformatörünün devreye gireceğini ve burada on milyar dolar satış yapılacağı. Ondan sonra bakın bu pazarın gitgide büyüyeceği. Özellikle gelecek yıllarda dağıtım transformatörü alanında neredeyse şirket hani orta gerilim anahtar ürünlerine yakın bir miktarda hasılat yapacağı öngörülmüş. Dolayısıyla dağıtım transformatörleri tarafında güzel bir beklenti var. Deniz Yatırım hani bunun mütevazi bir e, gelecek projeksiyonu olduğunu belirtmiş. E, onun dışında enerji depolama tarafına baktığımız zaman bakın burası da iki bin yirmi beş yılında devreye girip orada da ciddi bir büyüme olacağı ama en azından dağıtım transformatörü kadar büyüme değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu şirket için dağıtım transformatörleri alanı çok çok önemli olabilir büyüme e, nezdinde baktığımız zaman. Özellikle de iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları arasında ciddi bir büyüme potansiyeli var bu firmanın. Çünkü oradaki fabrika yatırımı devreye girecek ve burada bakın hem orta gerilim anahtarlama ürünlerinden on dört milyon, burada yirmi milyon civarı, e, yirmi üç nokta üç milyon hasılat varken dolar cinsinden otuz üç milyona sadece orta gerilim tarafında çıkacak. Onun dışında on milyon dolarlık da burada dağıtım transformatörü hasılatı olacak. Yani burada iki bin yirmi dört yılı aslında burada bir atılım yılı olabilir diye düşünüyorum. E zaten iki bin yirmi dörtte yavaş yavaş gidiyoruz. Hani bu açıdan bu şirketi böyle bir yıl e, tutulup izlenebilir. E, belki bir miktar ekleme vesaire olabilir. Çok fazla tavan serisi yapmazsa. Çünkü iki bin yirmi, iki bin yirmi beş bu şirket için geleceği için bence belirleyici yıllar olacak diye düşünüyorum. Şimdi şirketin finansallarına gelelim. Dönem varlıklara baktığımız zaman şöyle iki yüz milyondan dokuz yüz otuz bir milyona çıkmış üç yıl içerisinde. Gayet güzel bir büyüme var. Kasada yirmi dokuz milyon burada nakit var. Ciddi manada ticari alacağı ve stoğu olduğunu görüyorum firmanın. Onun dışında duran varlıklara baktığımızda yüz on yedi milyon. Burada yatırım amaçlı bakın e, gayrimenkuller vesaire var. Oradaki arazi, arsa vesaire belki içine fabrika yapılacak yerlerin değerlemesi diyebiliriz. Onun dışında aşağı geldiğinde kısa vadeli yükümlülüklerin e, tamamı altı yüz yirmi sekiz milyon. Ciddi de bir borcu var firmanın gördüğünüz gibi. Yani burada kasada nakit az, borç yüksek. Onun dışında kısa vadeli borçlanmalar dediği aslında finansal borçlar. Finansal borçlar çok fazla yer tutmuyor burada ama iki yüz yirmi altı milyon olduğunu görebiliyorum. Ama yine de dönem varlıklardan e, kabaca stokları çıkarsanız da altı yüz milyon civarı e, kalır. Onun dışında kısa vadeli yükümlülüklerde altı yüz milyon civarı. Yani çok ciddi bir risk yok ama şuradaki en azından kısa vadeli borçların ödenmesi firma için yararlı olabilir diye düşünüyorum. Ee, ama şirketin halka arz fonunun kullanım yerine baktığımız zaman çok bariz bir borç ödemesi görmedik. Hatta hiç borç ödemesi görmedik. Belki bu alanda bu borçlarla beraber devam etmeyi öngörüyor olabilirler. E, diğer fabrikada yapıldığı zaman buradaki hasılat iki katına çıkarsa gerçekten e, buradaki borç çok fazla önemli bir borç haline gelmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü halka arz parası da muhtemelen yatırımları tamamlayabilirler. yedi yüz milyon iyi para diye düşünüyorum. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda doksan dokuz milyona burada kredi olduğu görülüyor arkadaşlar. Öz kaynak değerimize baktığımızda üç yüz on milyon. Özellikle öz kaynakların gelişimine baktığımızda burada yüz kırk milyondan üç yüz on milyona çıkan öz kaynaklar görüyorum. Aslında buradaki öz kaynakların gelişimi çok bariz değil. Çünkü şirketin ciddi manada burada borç yükü artmış. Borç yükü fazla olduğu için tüm varlıklar içerisinde öz kaynaklar çok küçük görünüyor gördüğünüz gibi. Öz kaynak gelişimini kabaca ben çok beğenmedim ama şu iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte bu tarafta ciddi bir atılım olabilir. Karlar büyüyerek gelirse. Dolayısıyla iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşi beklemek faydalı olabilir diye düşündüm ben bu firmada. Şimdi borçların genel durumuna ben şöyle bir baktım. Özellikle burada T L yüzde on beş faize kadar borçlar var. Bunlar e, güzel borçlar. Yani sonuçta şu an enflasyon çok çok yüksek. T L borclu olması bir sıkıntı doğurmuyor. Dolayısıyla şirket buradan belki kapatmak istemiyor olabilir bu taraftaki borcu. Onun işte burada avro borcu var. Burası biraz sıkıntı ama buranın da faizi çok yüksek değil. yüzde bir nokta elli dokuzluk bir e, avro faizi var. Tabii döviz sıçradığı zaman e, bu şirketin borçluluğu ciddi manada artıyor. Gördüğünüz gibi zaten bakın yıllar içerisinde yeni kredi almamasına rağmen buradaki e, ödenecek borç miktarının gitgide arttığını görebiliyorsunuz. Burası aslında buradaki avro borçtan muhtemelen kaynaklanan bir durum diye düşünmek lazım. Özellikle burada dört on iki ay arasında yüz seksen dokuz milyonluk bakın kredi faizi gelecek. Burası da önemli. Aşağı tarafa geldiğimiz zaman kiralama işlemlerinin çok bariz bir borcu yok. Buradaki fabrikanın bir tanesi kiralık arkadaşlar. Muhtemelen oranın kira yükümlülüğü burası. Şimdi aşağıya da ben genellikle şey koyuyorum arkadaşlar. Hani videoların içerisinde döviz zıplarsa veya dövizde bir düşme olursa bu şirkete ne olur diye baktığımız zaman bu şirketin güzel tarafı bakın. Borçlar avro cinsinden, satışlar ve biriktirilen para yani burada dolar cinsinden. Dolayısıyla burada arada çok az bir fark var. bir milyon yedi yüz seksen beş binlik bir fark var. E dolayısıyla döviz çok fazla artarsa bile burada her yüzde on değer kazanmasında bir milyon yedi yüz seksen beş bin e, bu şirket zarar yazacak. Hani burası çok yüksek bir aslında miktar değil. E, çünkü burası T L karşılığı olarak buradaki e, fiyatlar arkadaşlar. E dolayısıyla döviz yüzde yirmi bile zıplasa iki milyar yedi yüz milyon bu şey iki milyon yedi yüz milyon e, iki milyon yedi yüz bin şirkete e, zarar gelmiş olacak. E, otuz altı milyon zaten net kârı olan bir firma. Çok fazla etkili olmuyor bu açıdan. Şimdi hasılatımıza baktığımızda şirketin hasılat gelişimine bir göz gezdirmek istiyorum. Özellikle bu yılın ilk, çeyre-, ilk yarısı güzel hasılat yapmış firma, üç yüz elli dört milyon. Geçen yılın ilk yarısı sadece doksan altı milyon yapmış. Geçen yılın tamamında beş yüz yirmi iki milyon hasılat yaptığını görebiliyoruz. Özellikle kâr marjında ciddi bir brüt kâr marjında burada artış var. Ee, şöyle bakalım. Ee, üç yüz elli dört yüzde yirmi yedi yirmi sekiz gibi brüt kâr marjında çalışıyor. Burası gayet güzel bir brüt kâr marjı. Ama aşağı geldiğimiz zaman bakın net kâr marjı çok yüksek değil. Özellikle burada E, para nereye gidiyor diye düşünürsek burada finansman giderleri bakın altmış dört milyon. Yani buradaki yüz beş milyon karın altmış dört milyon tamamen finansman giderlerine gidiyor. E, dolayısıyla aşağıda otuz altı milyon kadar kalıyor. Yani buradaki aslında borç yükü bu firmaya ciddi zarar veriyor diye düşünüyorum ben. Ama çok fazla borç kapatmak istemiyorlar gibi. Geçen yıl da ciddi bir finansman gideri yazmış. E, yıl sonu altmış iki milyon yazmasına rağmen şirket yüz altı milyon net kar yaratmayı başarabilmiş. Özellikle burada bu firmalarda ikinci çeyrek ve son çeyrek özellikle e, çok iyi oluyor son çeyrek. E, şimdi üçüncü çeyrek bilançosu elimizde yok. Son çeyrek iyi olursa geçen yılı yakalayabilir diye düşünüyorum. Çünkü geçen yılın da ilk yarısı bakın çok fazla bir net kar yok burada. E, daha çok net kar ikinci yarıda yapmış. Bu yılda böyle bir durum olursa burada ciddi bir kar yazarsa firma e, geçen yılı belki geride bırakabilirse e, bizim açımızdan iyi olur diye düşünüyorum. E, tüm bu elektrik, enerji, taahhüt şirketleri genelde son çeyrek güzel karlar yazıyorlar. Son çeyrek bilançosunu mutlaka takip etmek lazım. Şirketin nakit akım tablosuna bir göz gezdirdiğimde işletme faaliyetlerinde nakit akışlarının eksi olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Burası biraz sıkıntı. Özellikle burada işletme sermayesindeki değişimler sebebiyle e, eksiye düştüğünü görebiliyoruz ama e, şöyle aşağı indiğimde şirketin e, yatırımlara harcadığı paraya baktığımız zaman şurada yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akımları eksi on üç milyon. Yatırımlara on üç milyon sadece para ayırmışlar. Muhtemelen bu halka arzdan gelecek parayı bekliyor firma yatırımları devam ettirmek için. Zaten şu anki e, finansal durum görünümünde çok fazla yatırım yapacak alanı yok gibi. Çünkü ciddi bir finansman gideri yazıyor. İşletme sermayesi ihtiyacı var. Nakit akımları negatif. Ve dolayısıyla bu halka arz gelirine şirket muhtaç gibi. Onun dışında finansman faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akımına baktığımız zaman da son yıl içerisinde yüz yirmi beş milyon T L buradan finansman e, faaliyetlerinden borç alınmış. Yani kredi borcu alınmış diyebiliriz. Şimdi gelelim çarpan analizine. Şimdi bu firmanın çarpan analizi beni biraz korkutuyordu açıkçası. Hani çünkü sektöründe ASTOR var, G S A M var vesaire vesaire. Bunların hepsinin çarpanları yüksek fiyatlanıyor. Dolayısıyla bu firmada yüksek halka arz olacak maalesef ama en azından korktuğum kadar olmadı diyebilirim. Şöyle öz sermayemiz üç yüz on milyondu. Halka arzdan çok ciddi para girecek. yedi yüz yirmi milyon ve öz sermayemiz bir milyar T L'ye çıkacak. Yani güzel bir öz sermayesi olacak firmanın. Burada halka arz piyasa değerine baktığımızda üç milyar beş yüz yetmiş beş milyon firma satılıyor. Yani e, firmanın öz sermayesinin üç nokta kırk beş katına şirkete sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. E, dolayısıyla e, küçük bir piyasa değeri, defter değeri olması avantaj. Ama şirketin özellikle son yıl, e, son yarı yıl karı düşük. Yani bu yılın ilk yarısı karı gayet düşük. Son dört çeyreğe baktığınızda yüz otuz iki milyon kar olduğunu görebiliyorsunuz. E, dolayısıyla burada öz sermayenin karlılığını hesapladığımızda, şimdi eski öz sermayesi içerisinde bu kar gayet güzel. Yani yüzde kırk iki öz sermaye karlılığıyla çalışan bir firma görünümünde. Ama işte yeni halka arz parasıyla beraber öz sermayesi çok artacağı için şirketin öz sermaye karlılığı yüzde on ikiye düşüyor. Yani bu şirketin artık bir milyar öz sermayesi var. E, bir yılda yüz otuz milyon, yüz kırk milyon para kazanması bu şirketin büyümesine çok fazla katkıda olmayacaktır. Dolayısıyla hızlıca o iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte planladıkları faaliyetleri e, yapıp E, hem enerji depolama tarafında hem dağıtım trafoları tarafında ciddi karlar yazmaları lazım. Burada karın en azından üç yüz dört yüz milyonlara çıkması lazım ki bu şirketin tekrardan öz sermaye karlılığı yüzde otuz kırklara ulaşsın ve piyasa değeri defter değeri üç kırk beşe hak etsin. Ama kabaca ben şöyle değerlendirdiğimde en azından şuradaki öz sermaye karlılığı piyasa değeri defter değeri dördü hak eder. E buradaki yüzde on iki piyasa değeri defter değeri biri ikiye hak eder. İkisinin arasında bir fiyattan halka arz olması öz sermaye karlılığı anlamında uygun fiyat diye düşünüyorum. F K tarafına geldiğimiz zaman yirmi yedi. Özellikle ikinci çeyrek güzel bir kar yazarsa bu firma burası on altı on yediye düşebilir. Şu fiyatlar, e, sat-, satılışa çıktığı fiyatlar üzerinden konuşuyorum tabii ki bunu. E, dolayısıyla burada e, F K değeri diğer firmalarla karşılaştığımızda kabaca aynı. ASTOR, Gesan mesela bunlara baktığımız zaman da otuz F K, yirmi sekiz F K, kırk F K'ya kadar gidiyorlar son bilançolar nezdinde. E, buranın son bilançosunu bilmiyoruz. E, sitesine yüklememişler. Dolayısıyla orayı takip edemedim. Eğer ki son bilanço bir de iyi ise belki buradaki F K değeri biraz daha düşmüş olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla ortalama fiyatlar çok pahalıya halka arz oluyor diyemem. Çünkü halihazırda ciddi manada yatırımları olan bir firma. Şimdi bu firma ile ilgili e, Deniz Yatırım'ın gelecek projeksiyonunu bir inceledim. Şöyle baktığımda bu yılın acaba ikinci yarısında ne bekliyorlar diye düşündüm. Yani ilk yarı bakın burada beş nokta beş milyon FAVÖK yazmış firma. İkinci yarıdan aslında çok fazla bir beklenti yok. Gördüğünüz gibi bakın on nokta altı milyon burada dolar bazında FAVÖK bekleniyor. Yani ilk yarıya benzer bir ikinci yarı geçirmesi muhtemel diye bir gelecek projeksiyonu yapmışlar. Bunun muhtemelen sebebine de bakın buradaki FAVÖK marjının ciddi derecede düşmesini bekliyorlar. E, ciddi manada finansman gideri de vardı firmada. E, dolayısıyla buradaki e, marjın düşmesi sebebiyle ikinci yarıda geçen yılın ikinci yarısı kadar iyi olmayacak muhtemelen. E, ve geçen yıla paralel bir kar gelmesini bekliyorlar. Yani yüz otuz iki milyon daha kar etse gayet iyi gibi. E tabi burada döviz de biraz arttı. Hani yüz otuz değil yüz kırk yüz elli belki olur. E, yine de çok bariz bir büyüme değil. Ama bu firmadan bakın iki bin yirmi dördün tahminine geldiğiniz zaman on yedi nokta sekiz milyon dolar burada FAVÖK bekliyorlar. Yani şu anki FAVÖK'ünün üç buçuk katı FAVÖK bekliyorlar. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılı çok parlak bir yıl olabilir diye ummuşlar. Biz de iki bin yirmi dört yılını e, bekleyeceğiz. Oradaki bilançoları değerlendireceğiz. Bir bakacağız arkadaşlar. Özellikle uzun vade beklemek isteyenler iki bin yirmi dört yılını bence bu firmada takip etsinler. Hani Astor'u vesaire ben şunları kaçırdım, yatırımlar zaten bitti diyorsanız halihazırda böyle küçük bir firmada var bu sektörde iş gören. Gelelim kaç lot düşer kısmına. altmış milyon lot tamamen eşit dağıtılacak. E şimdi üç milyon, dört milyon, beş milyon kişi rahatlıkla başvurabilir. Bence buna beş milyon kişi bile başvurabilir. Çünkü enerji, teknoloji, elektrik bunlar dediğiniz zaman çok ciddi katılım oluyor arkadaşlar. Yüksek başvuru olursa yüz elli beş T L civarı yeterli olacaktır. Ama garantiye almak isteyenler bence üç milyonun altına düşmez diye düşünüyorum ama iki yüz altmış T L, üç yüz T L, üç yüz elli T L atarsanız e, kesinlikle garantiye almış olursunuz. Benim tahminim yüz elli ile iki yüz lira arası, yani dört milyonla beş milyon arası katılım olur diye düşünüyorum Bu firmanın halka arzına. Kabaca beğendiğim bir e, şirket oldu. E, tabii ki finansal durumu çok iyi değil. Gördüğünüz gibi nakit akışlar eksi, ciddi borçluk var. Ama halka arzdan gelecek parayı borca kullanmayacaklar. Muhtemelen oradaki e, bir şeye bu şirket güveniyor diye düşünüyorum. O da iki bin yirmi dört yılında belki yapılacak yatırımlara ciddi manada güveniyorlar. Orada gerçekten Deniz Yatırım'ın beklediği gibi üç katına dolar bazında çıkan bir FAVÖK olursa e, bu firma zaten e, bulunduğu yerde durmaz diye düşünüyorum. Uçar gider diye düşünüyorum. Ondan sonra büyümenin zaten devam etmesini beklemişler. Tabii ki orada gelecek projeksiyonu tamamen tahminlerden ibaret. E, ama en azından bu tahminler yapılırken de belli kriterlere bağlı kalınmıştır. E, muhtemelen tam karşılaması da yakın bir değer olur diye düşünüyorum. Ve böylelikle bu firmayı ben beğendim, katılacağım. Uzun vade tutar mıyım tutar mıyım bilmiyorum. Yani kaç kat gidecek halka arzdan sonra. Şimdi yirmi yedi F K ile çıkıyor. Bunu alırlar iki yüz yetmiş F K'ya götürürler. <laughs> O zaman şey yapmam. Yani uzun vade tutmanın benim için bir anlamı olmaz. Erken tavan vesaire bozma olursa ona göre ufak miktar belki ekleme vesaire düşünülebilir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.